Arkadaşlar bu konumuzda atom altı tanecikleri ele alacağız. Dalton atom modelinde atom içi dolu küreydi. Bölünemez, parçalanamaz yapıya sahipti. Yani atomdan daha küçük tanecikler Dalton tarafından keşfedilmemişti. Fakat daha sonra Thomson elektronları keşfetti. Rutherford protonları, James Chadwick de nötronları keşfetti. Yani atomdan daha küçük parçacıklar bulunduğu da artık ortaya çıkmış oldu. Hatta proton, nötron, elektrondan da daha küçük tanecikler, onları oluşturan daha küçük tanecikler de vardır. Bunu fizikte ele alacaksınız arkadaşlar. Bizim konumuzun dışındadır. Bir elementin tüm özelliklerini gösteren en küçük yapı taşına atom adı verilmektedir. Atomun yapısında atomu oluşturan daha küçük tanecikler de vardır. İşte bu taneciklere atom altı tanecikler diyoruz arkadaşlar. Biz konumuzda protonları, nötronları ve elektronları atom altı tanecikleri olarak ele alacağız. Atomun yapısını şu şekilde çizerek gösterelim. Atom çekirdeğimiz mevcut ve çekirdeğin etrafında arkadaşlar enerji düzeyleri, yörüngeler bulunmaktadır. Atomun çekirdeğinde proton ve nötronlar bulunur. Elektronlar ise çekirdeğin dışındaki enerji düzeylerinde yer almaktadır. Protonlar, nötronlar atom çekirdeğinde, elektronlarsa çekirdeğin çevresindeki enerji düzeylerinde bulunur. Çekirdekte bulunan taneciklere yani proton ve nötronlara arkadaşlar aynı zamanda nükleon da denir. Nükleus çekirdek anlamına gelmektedir. Adını buradan alır. Proton ve nötronların toplamı nükleon sayısını da vermektedir. Atomun kütlesini de arkadaşlar çekirdek oluşturur. Elektronun kütlesi proton ve nötrondan yaklaşık 2000 kat daha hafif olduğu için kütleye çok da bir katkısı söylenemez. Bundan dolayı atomun kütlesi aslında çekirdeğindedir. Protonlar atomun çekirdeğindeki artı yüklü taneciklerdir. Nötronlar atomun çekirdeğindeki yüksüz taneciklerdir. Elektronlar ise arkadaşlar çekirdeğin etrafındaki katmanlarda bulunan negatif yüklü taneciklerdir. Atomlarda proton sayısı elektron sayısına eşit olduğu için atom nötr olur. Eğer elektron alıp elektron verirse iyon haline dönüşür. Bu şekilde bilgilerimiz mevcuttur. Son kez tekrarlayacak olursak atomun 3 temel taneciği proton, nötron ve elektrondur. Çekirdekte bulunan tanecikler proton ve nötrondur. Bunlara nükleon da diyoruz arkadaşlar. Çekirdekteki taneciklere, etrafında da elektronlar bulunmaktadır. Her atomun proton sayısı kendine özgüdür. Bir elementin kimlik numarasıdır proton sayısı. Örneğin atom numarası 3 olan lityum 3 proton içerir. Çekirdeğinde 3 proton olan başka bir atom bulunmaz. Bir tek şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar temel taneciklerle ilgili. Hidrojen atomunun nötronu yoktur. Yani çoğu atom, bu atomun dışında her atomda nötron bulunur çekirdekte. Fakat hidrojen atomu nötronsuz bir atomdur. Bu da istisnai bir durumdur. Atomun temel tanecikleri bu kadardır. Tek tek hepsini ayrıca ele alacağız arkadaşlar. Atom numarası, kütle numarası, iyon yükü gibi tek tek diğer videolarımızda inceleyeceğiz.
Arkadaşlar bu konumuzda atom numarası kavramını ele alacağız. Bir element atomunun çekirdeğindeki protonların sayısına o elementin arkadaşlar atom numarası denir. Z harfiyle gösterilir. Almancadan gelir arkadaşlar. Zahl sayı demektir. Buradan sayı anlamına gelmektedir ve atomun, elementin sembolünün sol alt kısmına yazılan sayıdır. Örneğin sodyumun arkadaşlar sol altında yer alan 11 onun atom numarasıdır. Aynı zamanda çekirdeğindeki proton sayısıdır. Atom numarasının diğer adı çekirdek yüküdür arkadaşlar. Çünkü çekirdekte proton ve nötron olmak üzere iki tanecik bulunur. Bunlardan proton yüklü artı yüklüdür. Çekirdekte nötron yüksüzdür. Dolayısıyla çekirdek yükü deyince çekirdekteki yük yani proton anlaşılmalıdır. Bunu iyon yüküyle karıştırmamaya özen gösterelim. Örneğin sodyum iyonunun sağ üstünde yazan artı 1 iyon yüküdür. Çekirdek yükü 11 olarak adlandırılır. Atomun kimlik numarasıdır arkadaşlar proton sayısı. Yani bir atom numarası birden fazla elemente ait olamaz. Her elementin kendine has atom numarası bulunur. Her elementin atom numarası farklıdır. Atom numarası 6 deyince karbon, atom numarası 8 deyince oksijen anlaşılır. Bu şekilde durum söz konusudur. Siz bu konuda adlarını, diğer adlarını da bilmeniz, unutmamanız lazım. Atom numarası taneciğin proton sayısını belirtir ve çekirdek yüküyle aynı anlama gelmektedir. Her elementin farklı demiştik. Atomlar arkadaşlar gerçekte parçalanabilir radyoaktif yollarla. Atomlar parçalandığı zaman artık proton sayıları da değişir. Yani yeni atomlar oluşur. Ama bunun dışında fiziksel ve kimyasal olaylarda atomlar tepkime verirken sadece elektron alıp verir. Yani çekirdeğinde bir değişim söz konusu olmaz. Elektron alınır, elektron verilir. Bu nedenle kimyasal olaylarda da atom numarasında yani proton sayısında bir değişme olmaz. Arkadaşlar bir element atomunun çekirdeğindeki proton ve nötronların toplamına o elementin kütle numarası denir. Atom kütlesini proton ve nötronlar oluşturur. Elektronlar yaklaşık 2000 kat daha hafif olduğu için kütleye katkısı yoktur. Kütle numarası A harfiyle gösterilir arkadaşlar. Yine Almancadan Atomgewicht kelimesinden gelmektedir. Atom kütlesi atom ağırlığı anlamına gelir. Sol üst köşeye yazılır arkadaşlar kütle numarası. Nükleon sayısı da denir kütle numarasına. Çünkü nükleon sayısı çekirdekteki tanecikler anlamına gelmekteydi. Yani proton ve nötronlara kastetmekteydi. Dolayısıyla proton ve nötronların toplamı atomun kütle numarasını oluşturur ve aynı zamanda arkadaşlar nükleon sayısı adını da alır. Element sembolünün sol üst köşesinde yer alır. Örneğin karbon atomunun kütlesi 12'dir. Bu şekilde belirtilir arkadaşlar. Çekirdekte bulunan yüksüz taneciklere de nötronlar demiştik. Çekirdekteki nötronların toplam sayısını arkadaşlar N harfiyle belirtiyoruz ve element sembolünde atom numarası ile kütle numarasının arasına yazıyoruz. Şu şekilde hatırlayalım. Atom numarasını sol alta yazıyorduk. Z ile sembolize ediyoruz. Kütle numarasını sol üstte yazıyoruz. A ile sembolize ediyoruz. Nötron sayısı bu ikisinin arasına yazılır. Ve şöyle bir eşitlik söz konusudur arkadaşlar. Kütle numarası yani A eşittir nötron sayısı artı proton sayısı. Atomun kütlesini proton ve nötronlar oluşturur demiştik.
Kütleyi A ile gösteriyoruz. Nötron sayısının özel bir gösterimi yok. Ne ile gösteriyoruz? Bazen arkadaşlar yüksüz olduğunu vurgulamak için sağ üstüne veya doğrudan üstüne sıfır da koyarlar. Bununla da ara sıra karşılaşıyoruz. Proton sayısı atom numarasıyla aynı şeydir. Dolayısıyla o da Z ile belirtilir. Böyle bir eşitliğimiz söz konusudur. Bunu bir örnek üzerinde gösterelim arkadaşlar. Florun atom numarası 9. Yani çekirdeğinde 9 tane proton var. Kütle numarası da 19 olduğuna göre nötron sayısını hesaplayalım. Nötron sayısı yani bu aradaki sayı kütle numarası ile proton sayısı arasındaki farktır arkadaşlar. 9 ile yani 9 tane artı yüklü proton ile nötron sayısının toplamı kütle numarasını vereceği için buradan nötron sayısını 10 buluruz. Bu şekilde eşitliğimizi kullanıyoruz. Atomlar elektron alıp vermediği sürece nötrdür arkadaşlar. Yani proton sayısı elektron sayısına eşittir. Atomun çekirdeğinde ne kadar proton varsa etrafındaki katmanlarda da toplamda o kadar elektron vardır. Tabi herhangi bir maddeyle etkileşime girip elektron alıp vermediği sürece çekirdeğindeki proton sayısı katmanlarındaki elektron sayısına eşit olan atomlara nötr yani yüksüz atom diyoruz arkadaşlar. Atomlar elektron alırsa verirse o zaman değişiklik söz konusu olacaktır. Şimdi bir atomda, nötr bir atomda neler kesinlikle eşittir, neler değişebilir onu konuşalım. Nötr bir atomda arkadaşlar kesinlikle proton sayısı elektron sayısına eşittir. Elektron sayısı bu arada atom sembolünün sağ altında yazılır. Normalde yazılmaz, gerek yoktur ama kullanılmamız gerektiği zaman sağ alta yazıyoruz. Bu atom nötr olduğu için proton sayısı ile elektron sayısı birbirine eşit olacaktır. Atomda her zaman proton elektrona eşit değildir. Atom elektron alıp verebilir, yani iyona dönüşebilir. Ama eğer atomumuzun nötr olduğu vurgulanırsa kesinlikle şunu söyleyeceğiz. Proton eşittir elektron. Peki nötronu bu işe katabilir miyiz? Proton nötrona eşit midir? Bu her zaman böyle değildir arkadaşlar. Atomdan atoma değişir. Örneğin yazdığımız karbonda aradaki fark nötronu verdiği için 6 nötron bulunmaktadır. Eşittir. Fakat flor örneği verelim. Florda 9 protona karşılık 10 adet nötron bulunur. 10 da eşit değildir. Yani değişiklik gösterebilir atomdan atoma ama kesinlikle nötr bir atomda proton sayısı elektron sayısına eşittir ifadesini kullanabiliriz. Bir atom elektron aldığında ya da verdiğinde artık yüklü tanecik haline geçer. Pozitif ya da negatif yüklü taneciklere iyon adı verilir arkadaşlar. Pozitif yüklü taneciklere katyon, negatif yüklü taneciklere anyon adını vermekteyiz. Katyon T harfinden aklınıza gelsin şu şekilde. Genellikle bu şekilde öğretiriz arkadaşlar. Katyon pozitif yüklü, anyonsa negatif yüklü taneciklerdir. Sodyum iyonu, magnezyum iyonu, amonyum iyonu gördüğünüz gibi sağ üstte iyon yükü yazılıyor. Burada artı yüklü yani katyon olduğunu anlıyoruz. Negatif yüklü florür, oksit, nitrat gibi iyonlarda da arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz iyon yükleri negatiftir. Bu da anyonlara örnektir. İyon yükleri element sembolünün sağ üst kısmına yazılmaktadır.
Eğer proton sayısı elektron sayısına eşitse atomumuz nötr demiştik. Atom tepkimelerde proton alıp vermez, nötron da alıp vermez. Çekirdekte bir değişiklik olmaz arkadaşlar. Sadece elektron alınıp verilir. Eğer atom elektron alırsa o zaman negatif yüklü olur. İşte bunu anyon olarak adlandırıyoruz. Atom elektron verirse o zaman artı yüklü katyonun sayısı daha fazla olacağı için katyona dönüşür, yani artı yüklü olmuş olur. Elektron eksi yüklü bir tanecik olduğu için arkadaşlar atomun onu alması eksi yüklü iyon haline gelmesi anlamına gelir. Eksi yüklü taneciği dışarıya verirse bu sefer artı yüklü proton daha fazla olur. Burada da artı yüklü katyon oluşturmuş olur. Şimdi katyon oluşumunu inceleyelim. Katyonlar pozitif yüklü iyonlardır demiştik. Örneğin potasyum atomu 19 protona ve 19 elektrona sahiptir. Çünkü nötralde atomun proton sayısı ile elektron sayısı birbirine eşittir. Eğer potasyum bir elektron verirse, elektronu sağ alta yazıyoruz arkadaşlar, 18 elektronu kalır. Bu şu anlama gelir. Artı yüklü proton sayısı eksi yüklü elektron sayısından bir fazladır. Dolayısıyla artık bizim atomumuz artı yüklü bir iyona dönüşmüştür. Yani katyon olmuştur. Nötr bir atom elektron verdiği takdirde katyon oluşur ve ne kadar elektron verirse arkadaşlar iyon yükü sayısı da o kadar artar. İyon yükünü sağ üstte yazıyoruz demiştik. Şöyle bir eşitlik de kuracağız şimdi. Onu da gösterelim size. Proton sayısı, elektron sayısı, iyon yükü arasında arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. İyon yükünü hesaplarken yapacağımız işlem şudur. Proton sayısından elektron sayısını çıkartacağız. Pozitifse pozitif, negatifse negatif olacak sonucumuz. Zaten protonlar artı, elektronlar eksi yüklü olduğu için protonun fazla olması bu sonucu pozitif yapar. Elektronun fazla olması da bu sonucu negatif yapar. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Elektron sayısı ile iyon yükünün toplamı proton sayısını verecektir. Yani şöyle bir örnek gösterelim sizlere. 10 tane elektron olan florür iyonu 10 ile yukarıyı topluyoruz. Eksi 1 olarak topluyoruz arkadaşlar. Atom numarasına yazılmaktadır. Bu şekilde eşitliğimizi kullanabiliriz. Katyonlarda proton sayısı elektron sayısından daha fazla demiştik. Bu atomun proton aldığı anlamına gelmez. Buraya dikkat edelim. Atom elektron vermiştir. Elektron verirse artık katyon olur. Protonun elektrona oranı nötr atomlarda 1'dir. Çünkü proton elektrona eşittir. Fakat atom katyon olursa, yani elektron verirse bu kesirin aşağısı azalacağı için artık şöyle diyeceğiz. Protonun elektrona oranı 1'den büyük olur. Bu ifadeyi de kullanabiliriz. Bir atom elektron alırsa verirse arkadaşlar kimyasal özellikleri ve fiziksel özellikleri değişir. Bunu da ekleyerek konumuzu tamamlayalım. Hatta şöyle en başından alalım. Potasyumun 19 protonu ve 19 elektronu vardı. Atomumuz elektron verirse artık çekirdek geriye daha az elektron kalacağı için arkadaşlar daha fazla çekecektir elektronları. Dolayısıyla elektron başına düşen çekim, bir atom elektron verirse elektron başına düşen çekim kuvveti artar diyeceğiz.
Çünkü daha az elektronu çekecek. Aynı yüklü artı yük sayısı. Burada şuna dikkat ediyoruz. Çekirdeğin çekim gücü değişmez. Bakın 19 proton, 19 proton. Çekirdekte bir değişiklik yok. Çekirdeğin gücü değişmiyor fakat elektron başına düşen yani hissedilen çekim kuvveti artacak. Bu artış atomu daha da küçültecek. Yani katyon olduğu takdirde bir atomumuz daha küçük yarıçapa sahip olacaktır. Çünkü artık çekirdek geri kalan elektronları daha iyi çekecektir. Başka şeyler de söyleyelim bu konuyla ilgili. Atomun kimyasal özelliği ve fiziksel özelliği değişir. Yani potasyum elementi ile potasyum iyonu artık bambaşka özelliklere sahiptir. Bu da aklımızda bulunsun arkadaşlar. Anyonlar negatif yüklü yani eksi yüklü iyonlara denir. Normalde proton sayısı elektron sayısına eşitken atomda atomlar nötrdür. Eğer başka bir atom tarafından elektron alırsa elektron eksi yüklü bir tanecik olduğu için atom artık arkadaşlar anyona yani eksi yüklü taneciğe dönüşür. Oksijeni düşünelim. Oksijen nötraldeyken 8 protonu 8 elektronu bulunmaktadır. Artı yük ve eksi yük sayısı birbirine eşittir. Fakat 2 elektron aldığı takdirde proton sayısı hala 8 fakat artık elektron sayısı 10 olacak. Dolayısıyla negatif yüklü bir iyon oluşacaktır. Yani şunu söyleyebiliriz. Elektron sayısı proton sayısından daha büyükse bu taneciğimiz negatif yüklü olacaktır. Ve işte bu negatif yüklü iyonlara anyon diyoruz. Dolayısıyla protonun elektrona oranı da arkadaşlar elektron sayısı protondan fazla olacağı için birden küçük olur. Atomlar elektron aldığı zaman anyon oluşur. İyon yükü yine sağ üstte yazılır. Proton ve elektron arasındaki farktır. Örneğin oksijenin oksit iyonunda proton sayısı ile elektron sayısı arasındaki fark eksi 2'dir. İşte bu da iyon yüküdür arkadaşlar. İyon yükleri eksi 2, eksi 3 şeklinde değil de 2 eksi 3 eksi şeklinde yazılır arkadaşlar. Üstüne, sağ üstüne iki tane eksi yüke sahip anlamına gelmektedir. Şimdi de bir atomun elektron alma sürecinde nelerinin değişeceğini inceleyelim arkadaşlar. Oksijen atomu elektron aldığı takdirde iki tane elektron alsın. Artık elektronları daha iyi çekemeyecek. Çünkü 8 elektronu çekiyordu 8 proton. Artık 10 elektron çekmeye çalışıyor. Yani elektron başına düşen çekim kuvveti azalacak. Bu çekim kuvvetinin azalması yarıçapın artması anlamına gelecek. Çekirdek daha iyi çekemeyeceği için bu iyonun yarıçapı bu sefer artacak. Katyon oluşumundaki olayların tam tersidir arkadaşlar. Yine çekirdeğin çekim gücü değişmez. Çünkü çekirdekteki çeken taneciğimiz proton. Ve hala 8 tane proton olduğu için kendi gücü değişmez. Sadece yansıyan güç değişir elektronların başına. Burada atomumuz olan oksijen artık iyon olursa yarıçapı çok daha büyür. Atom genelde bir elektron aldığı zaman yarıçapı yaklaşık 2 katına çıkmaktadır arkadaşlar hemen hemen. Bu şekilde bariz bir büyüme söz konusu olacaktır. Çekirdek yükü, proton sayısı, nötron sayısı bunlar değişmez. Sadece elektron sayısı artar elektron alındığı takdirde arkadaşlar. Kütle numarası da değişmez ve yarıçapı da artar. Bu da aklımızda bulunsun. Şimdi konumuzu son kez toparlayalım.
Nötr bir atomda atom numarası eşittir çekirdek yükü, o da eşittir proton sayısı ve elektron sayısı. Burada arkadaşlar proton sayısı zaten atom numarasıdır ve aynı zamanda çekirdek yükü anlamına da gelmektedir. Proton sayısı atom nötr olduğu zaman elektron sayısına eşittir. Bu nedenle zaten atom nötr olur. Yüklü bir tanecikte proton sayısı elektron sayısına eşit olmaz iyonlarda. İyon yükünü hesaplarken sağ üstte yazdığımız değere iyon yükü diyoruz arkadaşlar. Pozitif veya negatif olabilir. Proton sayısından elektron sayısını çıkartarak hesaplıyoruz. Toplam tanecik sayısının sorulduğu sorularla da karşılaşacaksınız. Toplam tanecik sayısı demek proton artı nötron artı elektron demek arkadaşlar. Atomdaki 3 temel tanecik. Örneğin şöyle bir örnek gösterelim şimdi size. Bu atomun toplam tanecik sayısı kaçtır diye bir soru. Proton sayımız 9. Nötron sayımız aradaki sayıydı. Biz kendimiz buradan çıkartırız. 19'dan 9'u çıkartırsak 10 tane nötronu var. Protonu 9, nötronu 10. Elektron sayısı da nötr bir atomda proton sayısına eşittir. Esasen florun da şu an 9 tane elektronu var. Dolayısıyla bu üçünün toplamı arkadaşlar yani 28 atomun toplam tanecik sayısıdır. Böyle sorularda karşılaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuzda maddelerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin neye göre belirleneceğini inceleyeceğiz. Atomların kimyasal özelliğini proton ve elektron sayıları belirler arkadaşlar. Proton ve elektron sayıları aynı olan taneciklerin kimyasal özellikleri de aynıdır. Bunlardan birinin farklı olması kimyasal özelliklerinde farklı olduğu anlamına gelir. Örneğin sodyum atomu ile sodyum iyonunun artık kimyasal özellikleri farklı olur. Çünkü sodyum iyonu 10 tane elektrona sahip olmuştur. Bir elektron vermiştir. Dolayısıyla elektron sayıları farklı olduğu için kimyasal özellikleri farklı olur. Elektron sayıları aynı olup proton sayıları farklı olan iki tanecik düşünelim şimdi de. Magnezyum iyonu ile flor iyonunu ele alalım. İkisinin de 10 elektronu var fakat atom numaraları farklı olduğu için bu iki iyonun da kimyasal özellikleri farklı olur. Fiziksel özellikleri nötron sayısı da etkidir arkadaşlar. Örneğin kütle, öz kütle bunlar fiziksel özellikleri olduğu için nötronun katkısı fiziksel özellikleri de değişecek. Proton, elektron ve nötron sayısı fiziksel özellikleri belirler. Proton ve elektron sayısı kimyasal özellikleri belirler. Hatta şunu da söyleyebiliriz o zaman. Kimyasal özellikleri farklı olan iki taneciğin kesinlikle fiziksel özelliği de farklıdır. Bunu dile getirebiliriz. Nötron sayısının farklı olması fiziksel özellikleri değiştirir demiştik. Örneğin şöyle bir örnek inceleyelim şimdi bakın. Burada ikisinin de iki karbon atomunun da 6 protonu, nötr olduğu için de 6 elektronu var. Bu atomların kimyasal özellikleri aynıdır. Fakat ilk karbon atomu arkadaşlar 6 nötrona sahip. Diğer karbon atomu 8 nötrona sahip. O yüzden bu atomların fiziksel özellikleri farklıdır diyeceğiz. Şimdi bunları örneklerle geniş geniş tekrar ele alıp konumuzu tamamlıyoruz.
Klor atomları yer almaktadır. Az önce verdiğimiz karbon örneği gibi proton sayıları aynıdır. Elektron sayıları da aynıdır. İkisi de nötr olduğu için. Dolayısıyla arkadaşlar kimyasal özellikleri aynıdır. Fakat fiziksel özellikleri farklıdır. Çünkü bakın ilk klorun 18 tane nötronu var. Diğer klorun da arkadaşlar 20 tane nötronu var. Dolayısıyla bunların kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır. Magnezyum atomu ile magnezyum iyonunu ele alalım. Proton sayıları ikisinin de 12. Fakat elektron sayıları farklı. Dolayısıyla kimyasal özellikleri farklı diyoruz. Fiziksel özelliklerin aynı olup olmamasını nötron sayısı da etki ediyordu. İki klor atomuna az önce verdiğim örnek arkadaşlar 17 protona ve 17 elektrona sahiptir. Dolayısıyla kimyasal özellikleri aynıdır. Fakat mavi şekilde belirttiğimiz gibi nötron sayıları farklı olduğu için fiziksel özellikleri farklıdır. İki taneciğin proton sayısı, elektron sayısı, nötron sayısı birbirine eşitse ancak o zaman fiziksel özellikleri aynıdır diyoruz. Arkadaşlar atomları çeşitli benzerliklerine göre, taneciklerin sayılarına göre izotop, izoton, izobar gibi sınıflandırıyoruz. Şimdiki konumuzda izotop atomları ele alacağız. Proton sayıları aynı, izotopun P'sinden aklınıza gelsin. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan atomlara izotop atomlar diyoruz veya taneciklere izotop tanecikler diyoruz. Nötron sayısının farklı olması kütle numarasını da farklı yapar. Çünkü protonla nötronun toplamı kütleyi verecektir. Atom numaraları aynı, bu proton sayısı demekti. Kütle numaraları farklı olan atomlara izotop atomlar diyoruz arkadaşlar. İzotop atomlar atom numaraları aynı dediğimiz için aynı elementin atomlarıdır fakat farklı kütleye sahiptir. Örneğin karbon atomu doğada karbon 12, karbon 13, 14 gibi izotoplar içermektedir. İki karbon atomu da element olarak karbon elementine aittir. Aynı elementtir. Çünkü bunu şuradan anlıyoruz. Proton sayıları aynı olduğu için aynı element diyoruz. Fakat kütleleri farklı olduğu için arkadaşlar nötron sayıları farklıdır diyoruz. Dolayısıyla fiziksel özellikleri de farklıdır diyoruz. Elementlerin büyük bir çoğunluğu doğada birden çok atomlar halinde bulunur, izotoplar halinde bulunur. Çoğu elementin izotopu mevcuttur. Bir elementin izotop atomlarının arkadaşlar kimyasal özellikleri aynıdır. Çünkü kimyasal özellikleri proton ve elektron sayısı belirler. Dolayısıyla kimyasal özellikleri aynı olur. Fakat fiziksel özelliklere nötronun da katkısı olduğu için ve bu izotop atomların nötron sayıları farklı olduğu için fiziksel özellikleri farklıdır. Tekrar etmemiz gerekirse izotop atomların kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır. Bir tek arkadaşlar şuraya dikkat edeceğiz. Atomlardan biri elektron almış ya da vermişse o zaman artık kimyasal özellikler de aynı olmaz. Yani az önce verdiğimiz örneği veya şu alttaki klor örneğini düşünelim. Şimdi bu atomlar izotop atomlar ve nötrdür. Dolayısıyla kimyasal özellikleri aynıdır. Fiziksel özellikleri farklıdır demiştik. Eğer biri iyon olursa artık elektron sayısı da değişeceği için kimyasal özellikleri de farklı olur. Buna dikkat edelim. Hidrojenin de doğada izotopları bulunmaktadır. Hidrojen büyük bir çoğunluğu kütlesi 1 olan Hidrojen olarak bildiğimiz atom halindedir. Nötronu yoktur. Fakat hidrojenin nötron içeren izotopları da bulunur. Bunlardan bir nötronu olan arkadaşlar döteryum diyoruz. Şöyle D ile de gösterebiliriz bunu. İki tane nötronu olan da yani kütlesi 3'e denk gelen de trityum olarak adlandırılır. Bu da hidrojenin izotoplarıdır. Hidrojen deyince kütlesi 1 olan anlaşılır daha çok. Döteryum, trityum gibi izotoplar da içermektedir. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan atomlara izoton atomlar denir arkadaşlar. Yine izotonun N harfinden anlayacağız. İzotopta P harfinden protonları aynı ifadesini çıkartıyorduk. İzoton atomlarda da nötron sayıları aynı olacak. Tabi bu yetmez arkadaşlar. Sadece nötron aynı olmayacak. Aynı zamanda proton sayıları da farklı olmalı. Buradan kelimeden kolayca çıkartabilirsiniz. İzoton atomlarda arkadaşlar proton sayıları farklı olduğu için bunlar farklı element atomlarıdır. Dolayısıyla fiziksel ve kimyasal özellikleri kesinlikle farklıdır. Örnek olarak arkadaşlar sodyumla magnezyumu verdik. Fakat size bu şekilde nötron sayısı verilmeyecek. Kendiniz düşüneceksiniz. Şimdi baktığımız zaman atomun hiçbir şeyi aynı değil gibi gözüküyor. Bu durumda bir de nötrona bakayım diyoruz. Nötron sayılarına bakacağız. Nötron sayısı kütle numarası ile proton sayısı arasındaki farktı. Dolayısıyla sodyumun 12 nötronu bulunur. Magnezyum da 24 eksi 12'den 12 nötron içerir. Nötron sayıları aynı. Proton sayıları da arkadaşlar farklı olduğu için bu atomlara izoton atom diyoruz. İzoton atomlar birbirinden farklı elementlerden oluşur. Proton sayıları farklıdır, elektron sayıları farklıdır. Dolayısıyla kimyasal özellikleri ve fiziksel özellikleri de farklıdır. İzobar atomlar aynı kütleye sahip atomları denir arkadaşlar. Fakat nötron sayıları ve proton sayıları farklı olacak. Yani proton ve nötron sayıları farklı olup ikisinin toplamı olan kütle numaraları aynı olacak. Bu taneciklere izobar diyoruz, izobar atomlar diyoruz. İzobar atomlar farklı elementlere aittir. Proton sayıları, nötron sayıları, elektron sayıları farklıdır. Dolayısıyla izobar atomların kimyasal özellikleri ve fiziksel özellikleri de farklıdır arkadaşlar. Örneğimizi inceleyecek olursak karbonun burada 6 protonu, şu şekilde P olarak da belirtelim, 7 tane nötronu bulunmaktadır. Kütle numarası da 13'tür. Azotun 7 protonu ve 6 nötronu bulunmaktadır. Onun da kütlesi 13'e denk gelmektedir. Protonları farklıdır, nötronları farklıdır fakat kütle numaraları eşittir. İşte bu tarz taneciklere izobar tanecikler diyoruz arkadaşlar. Fiziksel ve kimyasal özellikleri farklılık gösterir.
Atomlar elektron alarak vererek elektron sayılarında değişiklik gösterir. Dolayısıyla arkadaşlar bir tanecik başka bir tanecikle eşit sayıda elektron içerebilir. Elektron sayıları ve elektron dağılımları aynı olan taneciklere izoelektronik tanecikler diyoruz. Yani izoelektronik taneciklerin elektron sayıları birbirine eşittir. Fakat bunlar proton sayıları farklı taneciklerdir. Dolayısıyla proton sayıları farklı olduğu için fiziksel ve kimyasal özellikleri farklılık gösterir. Örneğimizi inceleyelim arkadaşlar. Argonun 18 protonu var. Nötralde olduğu için 18 elektronu var. Klorun 17 protonu var. Nötraldeyken de 17 elektronu vardı. Fakat burada iyon durumunda bir elektron almış. Elektronu 18'e tamamlamış. Argon ile klorür iyonu artık aynı sayıda elektrona sahip olduğu için izoelektronik tanecikler olmaktadır. Bir örnek daha verelim sizlere. Flor iyon olmuş hali, magnezyum iyon olmuş hali. Şimdi izoelektronik mi değil mi kontrol edelim veya izoelektronik olup olmadığını kendimiz söyleyelim. Flor bir elektron alıp artık 10 elektrona sahip olmuş. 12 tane elektronu bulunan magnezyum atomu 2 elektron vererek o da 10 tane elektrona sahip olmuş. Bu taneciklere izoelektronik tanecikler diyoruz. İzoelektronik taneciklerden arkadaşlar en az biri iyon olmak zorundadır. Elektron sayılarını birbirine eşitlememiz için. Yani iki tane nötr izoelektronik tanecik söz konusu değildir. Son kez tekrar edelim. İzoelektronik tanecikler farklı elementlere aittir. Bu nedenle proton sayıları farklıdır. Elektron sayıları aynıdır. Bundan dolayı fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır.